Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün size patates baskısı yapacağız. Arda'da üçgen ve çiçek var. Güneş'te de yıldızla kalp var. Şimdi bunları patateslerimize bastık. Şekillerini de çıkartalım.
Tamam.
Tamam, hadi şimdi Güneş, bu kalbi kırmızıya boya anneciğim, tamam mı? Sonra kağıda basacağız. Hadi boya bakalım önce sen onu kırmızıya. Al bakalım.
Ben de yeşile boyayacağım üçgenimi.
Sen de üçgenini yeşil istiyorsan yeşile boya. Bakalım neler yapacaksınız.
Ben kırmızı.
Güneş.
Güneş boya annem kırmızıya onu. Aferin sana. Arda sen de yeşile boya annem.
Ben pembeye boyamak istiyorum.
Ama kalp kırmızı olur. Şimdi kırmızı yap. Bir dahakine, bir dahakisine şey yaparız. Pembeden yaparız, olur mu? Bir dahaki baskıda.
Yaptım anne.
Çok boya, çok. Çok kırmızı sür. Suya çok sokma Güneş. Tamam. Şimdi kırmızı. Sür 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 sür. Boyaya sür. Heh, şimdi patatesine sür. Bak Arda da ne güzel yaptı.
Ben basayım mı şimdi?
Bas bakalım nasıl olacak. Hadi deniyoruz. Üçgenimizi.
Biraz kalsın burada.
Kaldır bakalım.
Ah.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi başka bir renkle boyayabilirsin üstüne.
Tamam.
Güneş getir seninkini de basalım. Hadi sen de bas. Al kağıdını anneciğim. Gel.
Ben bir yer daha boyayayım.
Hadi biraz daha boya. Bak Arda'nın üçgenlerini gördün mü? Hadi senin kalplerin çıkacak şimdi. Tamam. Şimdi patatesini sür anneciğim. Sür patatesini.
Tamam da anne.
Ay, çok güzel olacak Güneş'in kalbi de. Sen bir tane daha mı yaptın anne?
Hı hı. Değişik bir renk oldu.
Hadi bas bakalım Güneş. Bakalım Güneş'in kalbi nasıl çıkacak. Ay, kaldır bakalım Güneş. Kaldır bakalım. Ay, kalbi çok güzel oldu. Bir tane daha yaptı. Hadi şimdi pembeye boya. Pembe istiyordun ya.
Tamam.
Şimdi pembeye boya. Arda sen de çiçeğine geç istersen.
Hı hı. Geçtim zaten çiçeğimi boyayacağım.
Ne renk boyayacaksın anneciğim?
Sarı.
Güneş sen pembe mi boyuyorsun kalbini?
Ay, çok güzel oldu. Arda ben basabilir miyim onu?
Tamam.
Boyadın mı?
Hı hı.
Bitti mi? Hı. Basıyorum. Ay çok güzel oldu.
Oo, çok güzel oldu. Şurası boş kaldı. Orayı da ben boyayayım.
Baksana çok güzel oldu. Hadi bir tane daha yap onun üstüne bir renk daha.
Hı. Bir tane daha sarı yapayım.
Güneşini pembe kalp yapıyor. Güneş ne renk o? Pembe miydi? Suyu da pes pembe yaptın. <laughs> Güneş.
Ah, kırmızısı oldu.
Güneş senin kalbini de ben çevirebilir miyim? Kendin mi çevirmek istiyorsun? Tamam. Arda bir daha mı sarı yaptın?
Hı hı.
Çevir bakalım. Ay çok güzel oldu. Harika.
Hı, ortası boş kaldı.
Olsun ama çok güzel oldu baksana.
Hı hı.
Desenli çiçek gibi oldu.
Hı hı.
Çok güzel oldu. Güneş hadi sür bakalım. Hadi çevir anneciğim, merak ettim nasıl oldu pembe kalp. Hadi annem çevirelim gel. Çevir bakalım. Tamam koy fırçanı şimdi. Güneş de kalp pembe kalbini çevirecek. Bakalım ne renk? Nasıl güzel bir şey oldu. Evet, pes pembe bir kalp oldu. Her yere bastı Güneş pembe kalplerini.
Hı hı.
Şimdi yıldızını boya anneciğim. Onu ne renk boyayacaksın Güneş? Bak yıldızın da var senin. Ne renk boyayacaksın Güneş?
Burada şey yok.
Ne renk istiyorsun anneciğim? Koyu bir renk yap bence. Maviye ne dersin? Evet, çok güzel olabilir.
Hı.
Aynı renk mi yaptın Arda?
Hayır.
Arda bir tane çiçeğinden boyayabilir miyim?
Tamam.
Güneş ben de yapabilir miyim Arda'nın çiçeğinden? Niye? Çok canım istedi. Ne renk yapsam acaba? Turuncu yapmak istedim. Turuncu. Ay çok güzel boyanıyor. Güneş hadi boya sen de. Hadi sen de sür artık yıldızın anneciğim. Hadi. Arda bunu ben boyayayım sen bas.
Anne bu yan çekiyor.
Hı.
Çok güzel.
Güneş maviyle moru karıştırdım.
Bir şey olmaz, daha güzel bir renk çıkar. Değil mi Güneş?
Bunları da karıştırayım.
Ay baksanıza çok güzel bir turuncu oldu bu.
Hı. Basayım mı?
Dur birazcık daha boyayayım. Hı. Çok güzel oldu. Bas bakayım anneciğim.
Ha.
Bakalım annenin yaptığı çiçek nasıl olacak?
Oo, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Ya bu çiçekler gerçekten güzel oldu anne. Desenli gibi oldu.
Evet.
Güneş bakayım yıldızını boyadın mı?
Benim şeyim, boyam, suyum çok değişik bir renk oldu.
Güneş bas bakalım şimdi. Bas bakalım annem mavi yıldızını.
Ama bir tane daha yapacağım.
Tamam bak şu boşluğa yap anne. Aferin sana. Hii. Heh, oraya yap. Kağıdın kaydı.
Hı hı.
Tamam kaldır şimdi. Ay çok güzel oldu Güneş.
Bir tane daha yapacağım.
Aferin sana. Bak şuraya bas Güneş. Şuraya bas. Şimdi istersen onu bir renge daha boyayabilirsin.
Ben de kırmızı üçgen yaptım.
Oo.
Pembe yapacağım.
Ama pembe yapmıştın.
Oo, kırmızı üçgen çok güzel oldu.
Yıldızı da mı pembe yapacaksın? Güneş sen pembe rengi çok mu seviyorsun?
Kırmızı üçgen çok güzel oldu.
Aa, değişik bir şey oldu.
Evet kız.
Morla karıştı.
Ay Güneş rengarenk yaptın.
Hmm.
Çok güzel oldu. Aferin size.
Hı hı. Önce şunu yapayım.
Ay Güneş'in mor yıldızları çok güzel oldu. Güneş bir tane buraya bassana. Bastır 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 bastır. Çok güzel oldu anneciğim.
Ben daha yapacağım.
Şimdi başka bir kalp yap. Al bunu yeşil yapmak ister misin kalbini?
Hmm.
Ne renk yapmak istersin? Gene mi kırmızı?
İçini boyayayım.
Turuncu yap annem. Ay evet bak turuncu var.
Şimdi koyu mavi yapayım. Çiçeği.
O yeşil çiçek de mi yaptın Arda?
Hı hı, değişik bir renk oldu.
Bakayım. Aa evet çok değişik güzel bir şey olmuş. Aferin. Güneş turuncu mu yapıyorsun kalbini bu sefer? Yap bakalım. Güneşin kağıdı da ne kadar çok doldu. Arda'nınki de öyle.
Hı hı. Güneşinki daha fazla.
Şimdi mavi çiçek mi yapacaksın Arda?
Hı hı.
Oo.
Çok güzel oluyor.
Ben basayım mı Arda bunu?
Tamam.
Sen boya. Baksana Güneş ne kadar güzel boyuyor. Güneş.
Tamam, hızlı hadi.
Dur arkasını çevireyim, arkasına bas. Bas anne.
Ne bas hadi.
Dur.
Ne?
Bir dakika. Güneşinkine bakalım. Ay turuncu kalp.
<laughs>
Çok güzel yaptı. Şimdi bir renk daha yap istersen anne. Ben de Arda'nın mavi çiçeğini basayım.
Mavi çiçek çok güzel olacak bence.
Bakalım.
Kahverengi yapacağım.
Oo, şu boşluğu doldurayım.
Çok güzel oldu.
Ben de kahverengi.
Tamam kahverengi yap anneciğim. Nasıl istiyorsun öyle yap.
Hmm.
Arda ne yapacaksın şimdi?
Üçgenle bir şey yapacağım.
Tamam. Güneş kahverengi kalp mi yaptın?
Şimdi yıldızını
Sen siyah üçgen mi yapacaksın Arda?
Hı hı.
Yine ben basabilir miyim sen boya?
Tamam.
Ne renk yıldız yapacaksın Güneş? Yine yıldıza geçti. Uuu, koyu lacivert yapacak. Bence güzel olur.
Oh, bence de çok güzel oluyor.
Ay, bu siyah üçgen sanki çok güzel olacak Arda.
Evet.
Hadi yap. Ben basayım mı?
Tamam.
Hadi.
Bir tane daha üstünden geçeyim.
Ver bana.
Tamam.
Boşluk bulalım.
Çok güzel olacak siyah üçgen bence.
Kaldır bakalım.
Biraz daha basalım ve kaldırdım. Kaldıramadım. Huu.
Aa, siyah üçgen.
Boşluk hiç boşluksuz oldu.
Güneşin yıldızı da boyadı güneş yıldızını. Bas bakalım anneciğim.
Oo, güneş yıldızın çok güzel bir renk almış.
Bas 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 bas.
Az kaldır.
Aferin sana.
Oo.
Çok güzel yaptın. Evet, çok güzel yaptınız çocuklar. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.